Evet arkadaşlar, şu anda işte köy evindeyiz. Ardiyemiz meyve sebzemizin, soğanlarımızın, işte eski kullanmadığımız eşyaların bulunduğu bölümü göstereceğim. Buyurun videoya. Evet. Elmalar, ayvalar işte falan.
Gilik kumpur, gilik kumpur.
Kumpur, patates. Burası da bizim şey melemenler işte turşular, soğanlar.
Melemenlerimiz.
Bunları bu şekilde buralarda muhafaza ediyoruz. İşte şu bizim eski heybe ve burada Hamit.
Çomağı da göster, şunu da.
Mevcut Hamit. Şunu da işte çomağı işte meşeden yaptık, eğildik yani.
Bir de çan var, ses çıkmıyor emmi.
Çan var.
Yukarıda, yukarıda o çomağı. Mor ipin üstüne, mor ipin üstüne lan, mor ipin üstüne.
Çan var burada. Dur lan işte mor değil. Bir dakika, mor değil. Şuraya. Yukarıya şöyle. Ahan da tam buraya. Yerini buldu. Çomak yerini buldu arkadaşlar, işte pardıya astık.
İşte burada kumpurlarımız.
Urganlarımız. Eski bisiklet, ufak bisikletimiz. İşte bunu işte çocukluğumuzda kullanırdık arkadaşlar. Benim eski bisikletim. Arka tekerinde sorun var, onu yapacağız biz. Kumpura, yani bunların asıl ismi ne?
Patates.
Evet, biz burada köyde buna kumpur deriz. Şöyle kenara gidenleri iteleyelim, hepsi gitsin. Bu şekilde eski kasaları, kullanmadığımız eşyaları, şunları eskiden işte kullanırdık.
Kullanmadığımız kasaları buraya atıyoruz. Balık sepetleri.
Kullanamıyoruz ama şu anda.
Daha süpürgeleri göster.
Balık sepetleri.
Evimizde hala bak ot süpürgeleri kullanıyoruz. Karşıda da asıl onları.
Şunlar ot süpürgeler.
Daha karşı.
Şunlar da bildiğiniz arkadaşlar ormanlarda bulunan ismi, bunun ismi acımık.
Acı mı?
Acımık arkadaşlar.
Şu çalba, bu görünen mor çiçekli çalba.
Bunlar işte çalbı olarak ama biz bunu şey olarak, süpürge olarak kullanıyoruz.
İşte bu da ot. Hepsi kaç çeşit ot var.
Şu şeyin mi lan, Mehmet Enişte'nin mi?
Bizim
Bizim mi? Ha, burada üst üste pardılar.
pardılar var. Ne beton var, ne çivi var.
İşte burada yılların verdiği işte yorgunluklar var arkadaşlar. Ne maziler ne anılar var pardılarda, biliyor musunuz? Eskiden işte burayı şey olarak, samanlık olarak kullanıyorduk da şu anda işte mal melal olmayınca pek kullanamıyoruz işte örümcekler, örümcekler. İşte orijinal işte köy örümceği. Yani işte bu şekilde oluyormuş arkadaşlar köy örümcekleri. Şurada bir tel var lan, artık değil mi?
Artık.
Artık bir tel var.
Evet arkadaşlar, burası da bu şekilde göstermiş olduk. Ha, ayvalar. Eşeğimizin işte kullandığım işte zinciri. Bu şekilde. Zincir işte şu şekilde bir tane şey var. Orada şey, soba kovamız. Yılların yorgunluğu. Bir
Yılların emeği burada.
şu iki tane yan yana bir tane şey görüyorsunuz işte, bak giriş görüyorsunuz. İkisi de yan yana. Yani şurada işte betondan işte herhangi bir sıva yok. Buralar görmüş olduğunuz gibi hepsi işte saman ve şeyle çamurla birlikte birleştirilmiş sıva yapılmış.
Çamur.
İşte. Çamur yani buralar. Her şey açıkta. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir şey yok. Yani eskiden her şey imkansızlıklarla yapıldığı için böyle işte köy evi.
Samanımızı şu delikten atıyorduk işte.
Yani eskiden atıyorduk burada samanı. Yani şuraya da atıp böyle içeride şey yapıyorduk. İçeriye atıp kenara doğru iteliyorduk.
Depiyorduk.
Ne günler geldi geçti be. Vay be. Şurada şey var lan. Bu ne?
Orada işte önemli malzemeleri koyduk.
Eski işte,
Sakladıkları yer.
<laughs> eski işte baca varmış da bura.
Ha baca doğru.
Şey eskiden
Ta yukarı giden baca bak.
şurada falan oturuyorlarmış da.
Bacanın içinde bir şey var gibi bakalım.
Vallahi işte görmüş olduğunuz gibi siyah bir işte baca burası.
Tam beyaz baca mı olur ya da siyah baca.
Vay be. Yok olmaz da işte gösterelim. Gösterelim de
Yanlış olmasın, köy evi.
işte burası köy evi.
Şey, gümlü var kapağı.
Hani gümlü. Evet arkadaşlar şu da pekmezlerimizi kattığımız altta kalmış gümlü.
Pekmez gümlüsü. Kapağını da göster.
Hangi kapak?
Daha altta bak. Ha o da kapak.
Ha şunlar da. Bunlar da bunun şeyleri, kapakları. Bu şekilde arkadaşlar bizim ahır, samanlık, ardiye işte yani şehirde kullandıkları işte kiler diye kullandıkları yerimizde bu şekilde arkadaşlar.
Ardiye.
Yepyeni bir videoyla görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet. Bay bay.